Aha blok belirlendi. Çabuk çabuk gelin gelin gelin. Oğlum bu bayağı kolaymış. Çimen yani.
Evet aşkım.
Evet arkadaşlar bu blok bayağı bir kolay geldi. Baksanıza direkt zaten çimen geldi. <laughs> Köyün her tarafında çimen var zaten. Bence bu yarışma çok kolay olacak ve kolaylıkla bitireceğiz. Vallahi hiç zannetmiyorum Tarık. Genellikle bu tür yarışmalar hep böyle kolay başlıyor sonra zorlaşıyor kardeşim. Evet baba. Aha yarım blok geldi. Yarım blok gelin, yarım blok gelin. Sakın yarım bloktan ayrılmayın. Yarım bloktan ayrılma oğlum, ne yapıyorsun? Gel şuraya. Aa baba ölüyordum az kalsın.
Aşkım zorlaşmaya başladı.
Evet diyorum ya size, zorlaşmaya başladı. Sakın yarım bloktan ayrılmayın. Yoksa ölüyoruz arkadaşlar. Yarım blok dışında hiçbir bloğa basamıyoruz şu anda. Aman dikkat et birader. Dikkat ediyorum Tarık kardeşim. Asıl sen dikkat et.
Aşkım yeni blok belirlendi mi?
Henüz belirlenmedi örümcek kız. Belirlenene kadar şu yarım blokta bekleyelim. Belirlendiği zaman söylerim ben size. Aha belirlendi. Olamaz, bu ne? Kuş odunu nereden bulacağız biz? Aha burada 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 burada. Çabuk gelin, hastaneye gelin.
Geldik aşkım.
Geldik birader. Tamamdır, oh be, sonunda kurtulduk.
Ne arıyorsunuz burada?
Doktor bey ben çok hastayım. <laughs>
Geçmiş olsun, ne hastalığın var?
Biraz öksürüğüm var. Biraz daha hapşırıyorum doktor bey. Sanırım grip oldum.
Dur bakalım dur, sana şimdi bir iğne yapacağım.
Aa, yine yapmayın, ben korkarım.
Ne olmuş ya, iğne yaparsam geçer.
Tamam geçmesin doktor bey. Kendi kendine geçsin ya. Yine yapmayın bana.
İyi tamam, sen bilirsin. Diğer arkadaşlarda ne problem var?
Ha, onlar mı? Onlar benim yanımda geldiler. <laughs>
Ha, çok yaklaşmayın, size de bulaşır.
Evet evet maske takıyoruz zaten.
Evet maskesi cidden yaptı. Tarık bir konuşamadın. Aa yeni blok belirlendi. Oğlum bu blok nerede bulacağız biz bu bloğu şimdi?
Aşkım o ne?
Baba bankada. Bankada mı? Ha tamam orada. Koşun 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 koşun. Oh tamam gel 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 gel. Oh be. Arkadaşlar ya bu ne ya? Daha da zorlaşmaya başladı. Evet artık bulamıyoruz blokları.
Evet aşkım.
Evet baba. Oğlum bayağı zorlaştı arkadaşlar. Bayağı zorlaştı yani.
Hı? Ne yapıyorsunuz orada?
Bankacı bey biz para çekeceğiz de onu bekliyoruz. <laughs>
Ha, para çekecekseniz gelin.
Gelemiyoruz abi. Evet gelemiyoruz.
Niyeymiş?
Tarık bir şey söyle oğlum. Bir şey bekliyoruz ya ondan dolayı.
Tamam, fazla beklemeyin bankanın önünde. Kapatmayın bankanın önünü.
Tamam kapatmayız abi peki. Tamam abi. Allah Allah şuna bakın arkadaşlar ya, herkes bize karışıyor.
Aşkım bu zorlaşıyor.
Tabi zorlaşıyor örümcek kız. Tabi zorlaşıyor ya. Şuna bak ya. Olamaz. Bu blokta ne?
Baba o ne? O tarım bloğu. Evet tarım bloğu. Nerede bulacağız bunu şimdi?
Aşkım ben biliyorum karşıda.
Karşıda mı? Ha, nerede? Oo buldum. Oo burada burada arkadaşlar. Bakın tarım bloğu. Oh tamamdır, kurtulduk. Gelin çabuk gelin. Geldik baba.
Ne yapıyorsunuz tarlamda? Çıkın tarlamdan.
Abi açıklayabilirim bak abi. Allah Allah ezdim arkadaşlar. Abi açıklayabilirim bak, lütfen güven bize.
Niye açıklayacaksınız? Çıkın tarlamdan.
Eyvah bu sinirli. Evet bayağı sinirli. Abicim bak ben bu tarlayı satın alacağım abi. Bak vallahi bütün tarlayı satın alacağım. Bak şuradaki bütün buğdayları alacağım abi. Gözünü seveyim bizle uğraşma. Abi dur, abi dur, abi dur. Aa! Dur abi, Allah'ını seviyorsan dur abi.
Gelin buraya.
Abi dur dur, gözünü seveyim dur. Eyvah eyvah arkadaşlar, eyvahlar olsun eyvahlar olsun abi, yapma abi lütfen abi. Abi gözünü seveyim abi. Eyvah arkadaşlar geliyor geliyor.
Gel buraya.
Abi abi bak git gözünü seveyim bak, gözünü seveyim abi, yapma abi. Eyvah arkadaşlar ne yapıyor bu, delirdi. Değişene kadar engelleyeceğim. Tamamdır, o işi bitirdim.
Aşkım az kalsın ölüyordun.
Evet baba. Evet arkadaşlar az kalsın gidiyorduk vallahi, az kalsın gidiyorduk Ferited ailesi ama zor kurtulduk. Kanka bu gittikçe zorlaşıyor, en iyisi bitirelim burada. Hayır Tarık, ne bitirmesi kardeşim ya, Allah Allah, böyle olur mu hiç kardeşim, pes etmek yok.
Evet Tarık pes etmeyeceğiz.
Tamam siz bilirsiniz. Hadi arkadaşlar blok değişsin artık da abi, blok ne olacak acaba çok merak ediyorum yani, şu an aşırı zorlaştı ya. Aha benzin pompası. Aha benzin pompası çıktı. Hadi çabuk benzinliğe gidelim, çabuk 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 takip edin beni. Geliyoruz baba.
Koş aşkım koş.
Koşun abi, koşun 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 koşun. Tamamdır abi, benzin pompasına çıkalım çıkalım çıkalım. Uf, bu bayağı bir kolaydı yalnız. Evet bu bayağı kolaydı kardeşim. Yani bayağı kolay arkadaşlar. Evet, başka bir zorluğu yokmuş yani bunun arkadaşlar. Bakın altı üstü bir benzin pompası yani.
Evet aşkım vallahi kolaylaşıyor gibi.
Evet birazcık kolaylaştı gibi arkadaşlar. Oh be oh be, mutlu oldum şimdi he. Aha bir araba geliyor. Ona arkadaşlar ne yapacağız şimdi? Umarım benzin doldurmamızı söylemez.
Bana bir benzin doldurun.
Beyefendi, benzinlik bugün kapalı, biz şu an tadilat için geldik, tadilat yapıyoruz. Evet tadilat yapıyoruz.
Ne diyorsunuz siz?
Bir şey demiyoruz abi.
Siz benim kim olduğumu biliyor musunuz lan?
Yo.
Sizi var ya mermi manyağı yaparım he.
Abi abi kusura bakma abi. Biz özür dileriz.
Ne demek benzinlik kapalı? Ne demek?
Abi yapma.
Şimdi sizi delik deşik yapacağım.
Hayır. Baba. Abi çoluk çocuk var abi. Çoluk çocuk var abi.
Gelin buraya.
Aa kuars bloğu, kuars bloğu çabuk. Kuars bloğu çabuk koşun. Koş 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 koş. Geldim kardeşim. Örümcek kız ve örümcek çocuk nerede? Görmedim. Olamaz, örümcek kız ve örümcek nerede? Acaba bu mu kaçırdı?
Hayır. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun mafya? Örümcek kız ve örümcek çocuk nerede? Bilmiyorum dedim ya. Görmedim, ben direkt koştum. Allah Allah arkadaşlar, nereye gitti bunlar ya bir anda? Nereye gitti acaba arkadaşlar ya? Büyük ihtimalle diskalifiye olmuşlardır. Yanlış bloğa basmışlardır. Olabilir Tarık, olabilir kardeşim. Kuars bloğunu nereden bulacaklar ki? Baksanız arkadaşlar, biz bile zor bulduk yani. Tabii ki de.
Aşkım ben geldim.
Aa, bu örümcek kızın sesi. Buradan geldi. Örümcek kız.
Aşkım.
Oğlum yarım bloğa basıyorsun. Aa, ama ölmüyorum Tarık. Neden ölmüyorsun? Çünkü aşağıda kuars var. Aa evet, aşağısında kuars olduğu için ölmüyorum arkadaşlar. Bakın. Normalde ölmem lazım abi. Yanlış bloğa basıyorum ama şuna basarsam ölürüm. Vay be örümcek kız, sen nereden buldun onu?
Buldum işte aşkım, bak hayatta kaldım.
Aferin sana. Örümcek çocuk nerede?
O maalesef yanlış bloğa bastı.
Ah be, örümcek çocuk diskalifiye olmuş arkadaşlar. Şuna bakın. Ah be, ama örümcek kız bizimle. Evet, bizimle. Aha, kırık taş belirlendi. Örümcek kız, kırık taş.
Aa tamam aşkım.
Koşun koşun. Kırık taş bulmamız lazım. Hayır, nereden bulacağız? Aa ben buldum. Tamam abi, kule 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 kule. Koşun arkadaşlar, kule koş. Tamamdır, oh tamam abi, güvendeyim güvendeyim güvendeyim. Oh be, ben de geldim. Örümcek kız nerede? Gelmesi lazım. Aa nerede, olamaz. Örümcek kıza bakacağım arkadaşlar. Aa ölmüyorum, baksanıza, merdivene tırmanınca da ölmüyorsunuz. Örümcek kız.
Aşkım. Aa!
Hayır. Örümcek kız da eğlendi. Ne? Yetişemedi mi? Evet, yetişemedi Tarık. Tüh be, şansa bak. Evet kanka ya, ikimiz kaldık. Hadi bakalım, acaba hangimiz yenecek, hangimiz yenilecek? Ben yeneceğim. Sen onu rüyanda görürsün. Rüyanda mı görürsün? Sen öyle zannet. Şimdi yeni blok belirlendiğinde sana söylemeyeyim de gör gününü. He, hile bu. Şaka yaptım Tarık, öyle bir şey yapar mıyım hiç? Beraberiz biz kardeşim, beraber kazanacağız. He, sağ ol. Önemli değil kardeşim. Aha, altın bloğu belirlendi. Altın bloğu nereden bulacağız? Dur oğlum, dur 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 dur, bulacağım ben şimdi. Ha buldum. Bankanın logosu. Hadi gel hemen gidelim çabuk. Gel Tarık, gel gel kanka, çabuk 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 çabuk. Aa burada merdiven varmış abi. Tırman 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 tırman. Bu bankaya da iki kere geldik arkadaşlar. Yanlış anlayacaklar şimdi. Şunun üzerine çıkmamız lazım, hadi hadi. Oh be, sonunda kurtulduk. Evet kanka, evet kanka, 6 milyonu bulmamıza çok şaşırıyorum biliyor musun? Şu anda çok şanslıyız. Evet, örümcek kız örümcek çocuk gidince kolaylaştı. Evet şu an bayağı kolaylaştı arkadaşlar. Kazanacağız gibi ya. Hadi bakalım arkadaşlar, kazanacağız gibi. Hı? Ne oluyor?
İnin orada pis soyguncular. Bugün iki oldu. Soyguncu.
Ya bir soyguncusu, biz burayı tamir etmeye geldik. Evet, biz tamirciyiz.
İnin oradan hırsızlar.
Hayır, bunlar tamirci değil polis bey. Soyguncu bunlar.
Abi ne yapacağız biz Tarık, ne yapacağız? Al işte ya, başımıza gelenlere bak. Evet kanka ya, bu ne ya? Of, bir an önce blok değişsin de kurtulalım buradan. Hadi be, şu blok da bir değişmedi.
Ateş atacağız size, ateş atacağız, teslim olun.
Evet, teslim olun, ateş açacağız.
Olamaz arkadaşlar, olamaz. Kanka ben teslim olurum, ateş açacaklarmış. Tarık dur. Hadi bismillah. Aa! Neyse arkadaşlar, ben de gidiyorum. Hadi görüşürüz. Hadi bay bay.